Dönerin ruhunu çaldılar. Döneri unutturdular bize. Neredesin döner?
Sizler YouTuber diyoruz değil mi gençler?
Evet.
Evet.
Siz öyle biliyorum sanki.
Evet.
Abi burada beyaz, bize ait olmayan bir kıl.
Bize de beyaz saçlı yok.
Abi senin sakalı ben az önce yedim. Güzeldi tadı. Abi dürüst olmamı ister misin?
Tabii.
Eti hiç beğenmedim.
Tadına bak bakalım.
Ufaktan baskı altında hissettim. Kötü dersem yumruğu vuracak gibisin biraz.
Taş bir şey var içinde.
Gırtlak kemiği olabilir.
Evet, Antalya'ya geldik. Abdü ile Yasir'le beraberiz.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Antalya Belediye Başkanımız, Antalya Valimiz.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Antalya'nın sefiri derler.
Abi geldiğimizden beri Antalya temalı şarkı bakıyoruz, hiçbir şey bulamadık.
Ben bir tane biliyordum ama siz beğenmediniz onu.
<laughs>
Bebişim, bebişim, bebişim. Ben o gece çok içmişim. Farkında olmadan.
Oğlum bak çok meşhur bir sürü Antalya şarkısı var. Antalya'nın dağlarında çiçekler açar. Antalya'nın...
Dur bir dakika, buna uyan bir şey getireceğim. Bir saniye bekle, hemen geliyorum. Burada kestik. Orada şimdi sen Antalya'nın deyince ben kolda böyle papağan getireceğim. Tamam mı? Kat girecek orada, bekle.
Tamam, tamam. Hoş geldin.
Tekrar söyle şimdi, devam et. Oradan kat girip buraya geliyorsun.
Tamam ne diyor? Antalya'nın dağlarında çiçekler açar. Merhaba.
Nasıl?
Ne haber?
Antalya'nın sokaklarında böyle işte papağanlar gezer hep.
Ay çok tatlıymış bu.
Böyle güzel bir şehir.
Ay ne haber? Aa, sevdiriyor da.
Merhaba de.
Ne haber? 7 kere 8.
Konuşuyor mu?
6 kere 7.
Henüz oralara gelemedik daha.
Yok mu? 2 kök 2. Ha. Ay ama tatlıymış bu, sevdiriyormuş kendini. Merhaba. Ay korktum.
Gel buraya.
<laughs>
Sana şov yaptım. İkisini aç.
Ay seni yerim.
Evet dur, buradan başlayalım. Tekrar Antalya'nın dağlarında çiçekler açan, oradan gel.
<laughs> Antalya'nın dağları.
Gel.
<laughs> Oğlum emmeye de çalışıyor bir de.
Gel. Bebek oğlum bu da.
Açık bu. Çok tatlı.
Evet, hoş geldin Orkun.
Hoş bulduk sanki.
Hocam şuranın güzelliğini bir gösterebilir miyiz? Bir bakar mısınız? Bakın yanlış anlamayın. Antalya'yı övmeye çalışıyorum. Başka hiçbir amacım yok.
Gerçekten çok güzel.
Bakın.
Gerçekten çok güzel. Bak şu şelalenin güzelliğine bak. Şu suyun köpürtmesi, dalgalar, Allah'ım. Şu tur tekneleri bile çok güzel görünüyor.
Yani Niagara olsa beğenirdiniz değil mi? Ama burası Antalya Lara Düden Şelalesi.
Evet.
Buyurun efendim.
Ne yapıyoruz abicim? Antalya'nın en düşük puanlı restoranlarını bulduk.
Susar mısın? Ama susar mısın? Misafir var ama susar mısın? Evet dinliyoruz Orkun'cum.
Öpeyim, öpeyim.
<laughs> Dudağını koparır.
Isırıyor mu? Koparır mı?
Tabii.
Ay canım benim. Antalya'nın en düşük puanlı restoranlarını bulduk abicim. Onları gezeceğiz. Arada böyle bir iki tane bonus restoranımız da var. Antalya'nın çok popüler Instagram'da gördüğümüz yerlere de gideceğiz.
Seyyar köftecim, o yuvarlanıp geçişler yapan adamın restoranına gitmeye çalışacağız.
Evet. Aynen.
Ben de ilk defa gideceğim seninle beraber.
Aynen. Bilmiyorum, ulaşmadık da adama. Herhalde oradaysa gidersek görürüz yani.
Tamam.
Yasir ben Abdu, Antalya'nın en düşük puanlı restoranlarındayız hocam. Haydi gidelim.
Haydi başlayalım.
Bu da geliyor mu bizle? Yer misin sen?
Seni bile yerim. Süper Mario.
Evet hocam. İlk durağımız bir köfteci. Burası franchise, farklı yerlerde de olan bilinen bir köfteci. 2,5 puan almış burası 158 yorum üzerinden.
Bu seriye göre 2,5 puan nasıl bir puan, düşük mü?
Abi bak biz burada Kaş'ta 1.2 puanlı bir yer bulduk.
Vermem.
3 saat diye oraya gidemedik bugün ama yorumlar inanılmaz. İşletme sahibi herkese tek tek küfür ederek cevap veriyor. <laughs> Oraya gidemiyoruz o yüzden. Bugün ama yine güzel yerlerimiz var.
Evet.
Adam çiğ köfteli burger istemiş. Sonuç rezalet diyor. Bu ne ya?
Çiğ köfteli burger sipariş eden kişi rezalet bence. Yani köfteli burger sipariş ettin mi?
Hayır, hayır. Çift köfteli burger.
Ha, yani çiğ köfteli burger diye bir şey yok.
Tamam. Oğlum bu nasıl bir çift köfte lan?
Gibi. Bu taraf kötü gerçekten.
Kötü bayağı. Çok üzülürüm ben öyle bir yemek gelse. Özellikle mesela aç saatinde sipariş veriyorsun ya, çok kötü bir yemek geliyor.
Bu arada çift köfteli burgerde nereden baksan günümüz şartlarında 350-400 TL falandır.
Ben üzülüyorum. Evet.
Evet, daha da fazladır.
Fiyat algımız o kadar kırıldı ki 150'ye çok ucuz diyorsun.
Çok. Yetişemiyoruz. Yetişemiyoruz aynen.
150 en büyük para biriminden az bir şey az yani. Öyle düşün.
Oğlum bak benim bir tane eski videomu paylaşıyorlar ne zaman fiyatlar artsa ben döneri 3 lira çok pahalı diye sitem ediyorum. Öyle bir videom var.
Hep 50 liralık mazot alıyorum. Beni ilgilendirir yani.
50 liralık döner bulabilirsen al
<laughs>
Ben hep 50 liralık alıyorum abi döneri.
kardeşim.
Başka bir yorum. Buraya ikinci gelişim. Hadi dedim ikinci şansı vereyim ama yazık ya. Kahvaltısını denemek için gittiğimizde her yerde kediler vardı ve o masalara çıkıp sizin yemeğinizi yemeye çalışıyorlardı. O kadar pisti ki anlatamam. İkinci gidişimizde ise akşam yemeği için tercih etmiştik. Ulan sen bir kere gittin bu kadar pisti diye söylendin. Niye ikinci kere gidiyorsun?
Ya kahvaltıda gitmiş ya, akşam yemeği farklı olur diye belki.
Diyor ki garson...
Bu arada bu videoları sen öncesinde izin alıyorsun zannediyordum ama geldi buraya dedi ki böyle böyle yapacağız ve
Yok.
Gerçekten gideceğiz dedi.
dümdüz gideceğiz. Dedim ki çok tehlikeli değil mi? Neden? Adamın mekanıyla alakalı yorumlar yapıyorsun.
Maksimum dayak yeriz abi.
Evet abi işin ucunda dayak var.
Ne
Niye böyle bir şey
Orkun
olacak ya?
yapıyoruz?
dedi ki maksimum dayak yeriz dedi. Alışkınım dedi. <laughs> Zaman biz de alışkınız.
<laughs> Tarlabaşı'nın dayağı kadar kötü olamaz Antalya'nın dayağı. Ne
Yani
Abi
olacak ki?
doğru.
dayak.
Yine bir yıldız gelmiş 3 hafta önce. Çalışanlar laçka sipariş gelir mi gelmez mi <laughs> belli değil. Önce yemek sonra çorba, saatler sonra salata gelir. <laughs> Ortada garson bulamazsın. Zaten şef desen dışarıda molada paranızla rezil olursunuz demiş.
O zaman biraz mesafe var.
Hadi gittik. Evet.
Atlayalım arabaya.
Köfteciye gidelim sonra diğer yerlere.
Yola düşelim. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar geldik restoranın olduğu yere.
Geldik.
Öncelikle Yasir abim gidip siparişleri verecek. Bu seriyi artık böyle herkes bildiği için Orkun'u göstermeden siparişi vereceğiz. Sonra arkadan biz baskın basalım diyor.
Siparişler gelince biz direkt gideceğiz. Şimdi hijyene bakacağız abi. Garsonların tavrına genelde çok laf eden olmuş. Çok fazla çalışan var ama boş çalışıyor bunlar. Hiçbir şeye bakmıyorlar ve çok suratsızlar diyen olmuş. Al hocam sen bunu.
Köfteli burger, bir de 1,5 köfte söylüyorum.
Karışık karışık köfte.
Aynen.
Karışık köfte söylüyorum.
Aynen aynen.
Hadi bakalım. Gidelim bakalım. Başımız belaya girecek ya. Neyse. Orkun'u sevdiğimiz için tabii. Kolay gelsin. Çift köfteli burger 160 TL. Izgara köfte 180 TL. Tamam, bu ikisini söyleyeceğim. Kankam kolay gelsin. Bir tane çift köfteli burger, bir tane 1,5 ızgara köfte. Arkadaşlarım gelince içecekleri onlar sipariş versinler. Sağ olasın. Menü plastik dosyanın içine koymuşlar. Şu şekilde menü.
Alo.
Siparişleri verdim.
Tamam.
Nasıl ortam? Ortam nasıl?
Yemek gelince sen söyle. Gelince gelelim ki değiştirmesinler bir şeyi.
Tamamdır, tamamdır. Hadi bakalım.
Seni tanımadılar değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Yok yok.
Tamam.
Dedikleri gibi böyle kayıt bir ortam var mı?
Yani şu ana kadar görmedim. Temiz de duruyor gibi.
Güzel karşıladılar mı seni?
Kendim geçtim oturdum yani.
Kendi bulmuş masayı.
Tamam, bereket versin abi, okey.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Geliyoruz birazdan hadi.
Tamamdır, hadi bekliyorum.
Bizim için negatif olmayan her şey pozitiftir abi.
Bir şey diyeceğim. Sen Orkun Işıtmak olarak gittiğin ve bu çekim yaptığın restoranların altına yorum bırakıyor musun? Bu seride öyle bir şey.
Bırakıyorum.
Ha, böyleydi şöyleydi diye.
Evet. Evet.
Tamam süper.
Köfte geldi bu arada.
Alo.
Geldi mi?
Köfte geldi, hadi gelin.
Tamam geldik hadi bay.
Hadi geliyoruz, hadi geliyoruz, hadi.
Abdi böyle tam şey gibi olmuyor mu? Hani siparişi de verdik ya, değiştiremeyeceklerine de eminiz, Uğur Dündar gibi böyle. Hani kapıya tekme atıp girsek gireriz ya.
Bey kapıyı açar mısınız lütfen? <laughs> Hoş bulduk, kolay gelsin.
Nerede? Evet. Merhaba. Herkes anladı şu an. Bak iyi ki gelmemişiz de.
Çift burger orada, bir buçuk köfte de burada.
Hemen çift burgere bir bakacağım.
Şimdi
Adamları bence kötülemek için şey yapmışlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl?
Bir şey söyleyeyim mi? Çift burger artık olan ne kadardı?
250.
160 TL.
Kaç?
Bedavaymış. Ulan çektirmedin bile detayını, dur.
Bedava lan.
Aç bakayım bir içine. Adam direkt yedi ya. Oğlum güzel de görünüyor işin garibi, biliyor musun?
Aşırı lezzetli.
Kadar geldi söyleyeyim.
Gerçekten.
Vallahi aşırı lezzetli. Bir şey söyleyeyim mi? 160 liraya bu burger şu an piyasaya göre çok ucuz.
Oğlum biz geçen 500 liraya yedik, hiçbir şeye benzemiyordu. Ver bakayım şunu. Gerçekten güzel lan.
Bence şerefsizlik yapmışlar mekana.
Köfte de 180 TL.
Bu 180 lira mı?
200 gramı 160 TL.
Bu bayağı güzel ya. Nasıl tadı?
Güzel.
Dürüstçe bir yorum yapayım mı? Bu köfteciye kız arkadaşımla, ailemle gelmem.
Gelinmez.
Ama kendim böyle acıktığım zaman gelirim, gayet doyururum karnımı.
Açım. Karnımı doyurayım. Evet.
Abi yol kenarındayım. Uzun yoldan geliyorum. Karnım acıkmış, durdum. Aşırı mutlu olurum bu köfteyi yersem.
Evet. Köfteler biraz yağlı bu arada.
Hacı çok düşük puanlı. Ben yağlı köfte seviyorum. Belki o yüzden.
Okey.
Bu arada menü şöyle. A4 kağıdını dosya kağıdına koymuşlar, menü bu şekilde.
Abi fiyatlar her gün değişiyorsa normal menü bastırmaya yetişemiyorlardır artık.
Doğru.
Yok, gayet okey.
Şeyle alakalı olabilir mi? Ocağın başındaki ustanın önceki akşam evinin içindeki durumla alakalı. Olur mu öyle?
Olabilir.
Olabilir.
Buraya gelen yorumlardaki sıkıntılardan bir tanesi şuydu. Diğer şubelerde böyle değil, daha güzel demişlerdi. Bence diğer şubelere yakın lezzeti bitirdik abi köfteyi. Bu niye bitirdik yani?
Bana her yer temiz geldi bu arada.
Bana da temiz geldi.
Şimdi ben bir tuvalet teftişine gireceğim. Bak abi gayet yedik.
7 dakikada da geldi artık.
Yesene bir fırt şeyden, hamburgerden Yasir.
Hamburgerin köfte kısmı ızgara köfte koymuşlar.
Evet.
Böyle bir hamburger yani.
O çok güzel.
Tuvalete bakayım geleyim, sonra puan verelim.
5 üzerinden mi puan vereceğiz?
5 üzerinden puan vereceğiz. Dur bir tane kalem isteyelim. 3 tane de kağıt isteyelim. Biz bir kalem alabilir miyiz? Bir de şöyle 3 tane kağıt alabilir miyiz ya?
Boş olur kanka.
Boş kağıt. Hoş bulduk. Ne haber abi?
Hoş bulduk kral.
Kolay gelsin.
Tuvalet ne taraftaydı? Ha, benzinliğe giriyorum tuvalete. Yani o zaman tuvaletle ilgili bir yorum yapmak çok mantıklı değil çünkü benzinliğin <laughs> tuvaletine giriyorum. <laughs> Yani benzinlik tuvaleti genelde temiz olur. Çok işlek bir, kalabalık bir benzinlik değilse. Ama güzel bence. Kendileri tuvalet yapıp da onu devam ettirmek, temizliğini sağlamak çok zor olacağı için yandaki yeri kullanmışlar. Çok mantıklı.
Beyza ben şunu da yiyeyim de kalmasın. Nasıl?
Çay mı bu?
Çay, su bardağında çay.
Tuvalet, benzinliğin tuvaletine girdim ben.
Ha okey.
Öyleymiş ya, yokmuş kendi tuvaleti.
Buranın yok mu?
Bence mantıklı ama.
Bu arada çayı biz söylemedik. Her müşteriye ikramdır.
Her müşteriye.
Aynen.
Bize özel gelmemiş mi bu?
Bize özel değil.
Ama yanası güzel. Herkes dur be, kalem sende. Nasıl puanlayalım?
Tamam bir dakika.
Bakmayın.
Küsuratlı verebilir miyiz?
Verebilirsin.
Atıyorum 3.4.
0.1'i nereden kırdığını açıklayabilirsen <laughs> verebilirsin. <laughs> Açıklayamazsan verme. Bu arada biz normalde puanları aynı anda veriyorduk ama işte birbirimizden etkilendiğimiz için kapalı oylama yapalım istedik.
Yazdık mı hepimiz?
Yazdım.
Hazır mıyız? Gösteriyoruz. 3, 2, 1.
Açtım. 4,5.
Ben 4 verdim.
Ben 3 verdim.
Nereden kırdın 2 puanı?
Bana köfte yağlı geldi. Fiyat performans olarak baktığımızda gayet okey. Bayıldım diyemeyeceğim ama açken gelip memnun kalkacağım, hiç de şikayet etmeyeceğim, girip kötü puan yazmayacağım bir yer.
Ben yorumlayayım. Yağlı köfte severim. Çalışanlar hepsi tanıdığı halde içeri girdikten sonra normalde video çeksek de çekmesek de tanıdıklarında bazen çok fazla darlayabiliyor insanlar.
Evet.
Hiç darlamadılar. Abi ha hoş geldiniz. Devam ettiler. Ve bence çay servisi ekstra puan kazandırdı.
Çay abi, çay güzel olay. Gerçekten çay güzel.
Beklentim çok düşüktü. Yani geldiğimde standart bir köfte yedim. Hani kötü diyemem, biber güzel diyemem. Bir puan kırdım. Bir puanı kırmamın sebebi geldiğimde sanırım yoğunluktan ötürü masanın çoğunun üzerinde ekmek kırıntıları vardı. Hani
Ekmek kırıntısı çok problem değil bence. Hocam bir de sizden bir yorum alalım. Niye düşük buranın puanı?
Oğlum müşterilere ne diyorsun lan gelince?
Ben ne diyeceğim? <laughs>
Elinize sağlık.
Hangisi öteki kankim? Kim ya goril gibi olan? Tuna mı? Olması lazım. Ulan goril gibi denir mi adama ya? Abi bizim ortalamamız 3.83 çıkıyor. Buranın puanı da 2.5'muş. Ben buraya yuvarlağından 4 veriyorum. Hatta fotoğraf da koyalım. Ya çok komik. Teşekkürler.
Devam edelim isterseniz.
Hadi gittik. Puanımızı verdik, 4 verdik. Buraya geçiyoruz sonraki restoranımıza. Şimdi arkadaşlar 2.4 puanlı 500 yorum üzerinden bir dönerci ve kebapçıya gidiyoruz. Genelde abi buraya yabancılar da çok fazla yorum atmışlar. O şey diyor, yemekler hem çok pahalı, yutmaya çalışırken döneri diyor boğazını çiziyor diyor adam.
Dönerin ruhunu çaldılar. Döneri unutturdular bize. Döner dediğin hacım şöyle ekmeğin içerisinde salatası, domatesini koyardın onu yerdin. Her yerde bir Hatay usulü döner. Döner bu değil. Bize döneri hatırlatacak mekanlar açılsın artık. Döner ben çocukken dershaneye giderken yediğim küçük ekmeğin içerisindeki döner. Neredesin döner?
<laughs> Niye bu kadar sitem etti oğlum? İçine oturmuş herifin. Başka biri yazmış. Lokasyon çok iyi ama kesinlikle bir dolandırıcılık hissediyorum burada. Paranın üstünü vermiyorlarmış. %10 servis ücreti koyuyorlarmış. Bir Türk de 2 hafta önce demiş ki yemeğin tabağından ezilmiş böcek çıkmış. Olabilir.
Asıl o olamaz.
Biz az önce muhabbet
Olabilir.
Asıl o olamaz.
Abi biz alışığız böceğe.
Afiyet olsun.
Düşünceli bir kurum bence.
Evet.
Bugüne kadar böcek çıkıyor yazan hiçbir yerden böcek çıkmadı bize.
Ya ona denk gelmiş.
Bakalım ama. Bir dönerci de olabilir o zaman.
Ben gidiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Tarihi Antalya Kaleiçi Saat Kulesi'nin.
Neredeyiz?
Sen şöyle durun, şöyle durun.
Dur çekim yapıyor.
Çevir hocam kamerayı. Videonun içinden SS alın kendiniz, tamam mı?
He buradan al. <laughs> Güzel bir yöntemmiş bu da.
Kendinizi...
Yasir sen bundan sonra bir Hint ajanısın, tamam mı?
Tamam.
Sen Hintlisin bundan sonra.
I wanna order 3 chicken kebab please.
Abi sen git. Abi sen git siparişini ver, biz gelelim.
Abi senin eline veriyoruz, sen gidiyorsun.
Tamamdır.
Gavursun.
Tamam. Hadi ben gittim. Gene bana kaldı. Kebapçı Antalya'nın merkezindeki kapalı çarşının girişinde hemen, yani öyle söyleyeyim. Şöyle bir döner tezgahı var.
Hemen önümde bir turist kafilesi var. Rehberleri var böyle. Tezgah bu şekilde yoğun. En ayaküstü mekan, öyle söyleyeyim yani. Abi bir tavuk bir de et döner alabilir miyim?
Dürüm mü olacak, porsiyon mu?
Dürüm olsun ya.
Tabakta da yapalım.
Tabak da yap abi ya. Arkadaşlarım da gelecek. Hintçe konuşmayı unuttum. Siparişi verdim.
Burada yedin mi döner sen?
Burada yedim.
Güzel mi?
Bir sene oldu, 1,5 sene oldu. Tam beğenemedim ya.
Ha, çok insanlar kötü yorum yazmış da bakacağız, göreceğiz şimdi biz de.
Yine tur.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Peki buraya gelmişken Abdü nereyi görmek lazım?
Ya Hadrian kapısını mesela mutlaka görmek lazım.
Ne güzel.
Burada Attalos heykeli var. Antalya'nın sefiri. Attalos 1, Abdü 2. Öyle derler. Ha dayıya sor. Doğru mu dayı?
Oo, çok meşhur o.
Bir dakika sesi açayım.
Gelmiş mi?
Yok bir dakika dur.
Ne olmuş?
Direkt gelin, çok turist var zaten burada, sizi şey yapmazlar, zorlamazlar. Gelin oturun.
Tamam.
Hadi gidiyoruz o zaman.
Tamam, haber geldi, gidiyoruz.
Geldik. Geldik.
Haydi bakalım.
Şu anda gözüme çarpan dönerin başındaki usta telefonla konuşuyor, bir yandan da döner kesiyor.
Evet. <laughs> Turist miyiz?
Değiliz değiliz, Türk'üz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne yapıyorsunuz?
Eyvallah abicim, sen ne yapıyorsun? Sesi değiştirdim ki hani sesten tanımasınlar. Aleykümselam birader.
Direkt tezgahlarında döner asılı.
Ne var abi?
Yoğun.
Bir tavuk döner görüyoruz, bir et döner görüyoruz. Izgara pizza varmış.
Tezgah da var.
Bak buranın en kötü nesidir biliyor musun?
İçeride tezgah da var.
Pizzası çok kötüdür buranın.
İçecek abi.
Su, soğuk su.
Soda abi bir tane de.
Hacı ben burayla alakalı bir yorum yapmak istiyorum.
Şey de var. Izgara da var.
Dikkat edersen adam mesela böyle bitkin gibiydi. Burası etrafı da her ne kadar böyle şemsiyeli olursa olsun yerler böyle mermer ya.
Çok sıcak.
Hacım yazın Antalya'da burada çalışmak bir zor olur.
Çok sıcak.
Abi Antalya'da yazın nasıl oluyor burada? Çok zor oluyor değil mi?
Cehennemde gibi.
Cehennemde
Cehennemde gibiyim diyor.
Evet.
gibiyiz dedi.
Zor diyor, basit kalır diyor.
Abi bir de soda istemiştik ama.
Sesim gelmedi abi.
Söyledim ben, duydun diye gittin sandım. Duymamış. Soda abi bir tane de.
Burası aşırı kalabalık, uğrak ve uğradın yedin gittin restoran olduğu için hani çalışanlar çok sinirli.
Tamam.
Hani hızlıca yemeğini ye, çek git modunda.
Evet, kimsenin asabını bozma.
Bana biraz öyle geldi.
Burası ama tam şey yani, dayak yeme ihtimalin var gibi biraz.
Bize Antalya'da öyle bir şey olacağını ben düşünmüyorum.
Ben
Çok da müsaade etmeyiz bir yandan da öyle bir şeye.
Abi bu kadar güveniyorsun ya Antalya konusunda kendine. Böyle bir üçümüzü bir güzel dövseler. Ben var ya dayak yerken sana gülerim.
Öyle bir durum olsa da şerefimizde dayağımızda yeriz kardeşim.
Evet abi, bence çok komik olur. Yani ben mesela dayak yiyeceksem bu üçlü böyle dayak yemeye çok okeyim.
Gençler hoş geldiniz gençler.
Adamın kolunda var.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Herhalde işletmenin müdürü biraz tanıdı gibi.
Biraz tanıdı gibi.
Salata ikram edin dedi, getireceğiz dedi.
Ne söyledin sen bu arada? Ne sipariş ettik biz?
bir tane tavuk porsiyon, bir tane döner et porsiyon söyledim.
İyi yapmışsın. Doğru siparişi vermiş ama tavuk işi hayırlısı. Bir menü isteyelim. Şimdi şey diyor ya, menüde servis ücreti olduğu yazmıyor diyor. Yasal olarak ilk sayfada yazması lazım.
Yazıyor mu peki?
Yazmıyor abi. Tavuk döner porsiyon 230 lira. Et de 320 lira. Makul fiyatlar. Yani Çeşme'den uygun fiyat. Bu kadar turistik bir yer olmasına göre.
Buralarda.
Hah bak döner şudur abi. Ekmek arası döner ama.
Ekmek arası evet, senin sevdiğin o.
100 gram 130 lira.
Şurada 100 gram 230 lira. Burada döner porsiyon.
Abdü'nün istediği döner şuymuş. Ekmek arası döner dediği bu.
Abdü'nün sevdiği de bu.
Döner budur. Bak bu da gerçek gurmeler bunu sever. Gobit ekmek döner.
Sizler YouTuber diyorsunuz değil mi gençler?
Evet.
Evet.
Siz öyle biliyorum sanki.
Pizzalar ne kadar? 400.
320.
Ha bu small'u 320, medium'u 400.
Abi çok zor bir mekan değil mi? Gelen giden çok fazla olduğu için, hep yabancı olduğu için. Ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Kapalı alan olmadığı için.
Çok sıcak. Google'da şey demişler. Servis ücretini menüde belirtmedikleri halde servis ücreti alıyorlar demişler.
Kim için?
Bu mekan için. Servis ücreti oluyor mu? Soralım işte. Direkt adam müdürü. Adam, menüde varmış abi. Belirtmiyor dedikleri yalan.
Evet.
Menüde varmış.
En sonda yazıyormuş.
Adamlar yazmış abi.
Evet biz görmemişiz.
Nerede yazmışlar onu?
İşte bir %10 Google'da.
Bizim dönerin şeyi mi?
Evet.
Ha, olabilir.
Evet. Şimdi bu ne? Bu tavuk.
Evet hadi bakalım.
Ya şimdi burası ayak altı bir yer olduğu için memnun kalmamış olan yazmış mesela. Memnun kalmamış bir şey yazmamış. O yüzden yıldızımız düşük mesela.
Ha.
Ha.
Tamam, sen bize etimizi ye bakalım bir rica etsem. Tadına bak bakalım. Artık sen
Ufaktan baskı altında hissettim. Kötü dersem yumruğu vuracak gibisin biraz. <laughs> Müşteri de Bismillah.
10 üzerinden hadi not ver bakalım etimizi. Hadi bakalım.
Abi biz 5 üzerinden veriyorduk ama.
Abi canlı canlı bak.
Bir tane ver bakayım. Bana bir tane versene.
Beni rahatsız eden bir şey oldu. Sana göstereyim gel.
Ha bu ne?
Amcanın beyaz saçı çıktı mesela. O beni rahatsız eder.
Abi burada beyaz, bize ait olmayan bir kıl.
Bize de beyaz saçlı yok ya.
İyi. <laughs> Hayatımda duyduğum en iyi açıklama, bizde beyaz saçlı yok ya. <laughs> Ya biz yanımızda getirip koyuyoruz bunları.
Etin tadı nasıl? Etin tadı güzel.
Abi bir de biz yorumlarda şey gördük. Ezilmiş böcek çıkmış bir tane dönerin içinden.
Hikaye değil.
Hatırlıyor musun öyle bir şey?
Yok hatırlamıyorum.
Valla bana tadı çok güzel geldi.
Abi bizi salacak mı acaba? Bir söylesene gitsin.
Oradan bir 100 gram et ver.
Oğlum döneri değiştirmedi, hiçbir şey yapmadı. Kıl bizde değil, <laughs> bizim değil.
Tesadüf denk geldi.
Ama niye yiyoruz biz bunu?
Değiştirelim diyor.
Tavuk soslu bu arada.
Kenara aldık kılı çünkü.
İskender.
Kıl kenara alıyor, okey kanka.
Ne yapayım abi?
Olsun.
Döner çok kötü. Aa bak ha o, abi senin sakalı ben az önce yedim. Güzeldi tadı. Ha içinden çıktı. Bak beyaz yoktu hani varmış. Sende de var beyaz. <laughs> Abi senin de saçlar beyaz. <laughs> Neyse abicim en azından şu an ilk dayağımızı yemeye çok yaklaştık.
Bir yesene, çok güzel.
Beraber dayak yememize 3 dakikamız falan var.
Döner çok güzel. Ye şu döneri ye amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Gelin tavuğa da bakalım.
Hadi.
Abi eyvallah. Müsaade et bize biraz yiyelim. Konuşuruz sonra yine.
Buyur ya, afiyet olsun.
Ye afiyet olsun deyip gitmedi yine. Bir adam bir rahat bırakmıyor.
Bak ağzını burnunu kırar senin ters bir şey söylersen.
Kanka adamlar kendine saç çıktı diye suratına söylüyorsun.
Ona göre.
Sen ne biçim adamsın oğlum?
Kanka ama niye saç çıksa niye söylemeyeyim?
Peki çıktı. Bam diye denk geldi.
Müşteriyim ben. Tabii ki söyleyeceğim kıl çıktıysa, saç çıktıysa içinden.
Sen adamın suratına kıl çıktı deyince yemek zorunda kaldım. Abi yok yok biz yemek zorunda kaldım.
Oğlum ama iç saç çık. Bak şimdi biz o kadar yanlış bir şey yaptık ki. Bak ben saç çıktı. Saçı bu çatalla aldım. Kenara koydum. Sonra bu çatalla yine yedim döneri.
Abim ye.
Ezilmiş böcek çıktı diyen yalan söylüyor.
Kanka o yalan söylüyor.
Bence de yalan söylüyor.
Katılmıyoruz. Saç çıkıyor.
Öyle bir durum olmaz abi.
Evet.
Böcek dedin nereden gelecek yiyecek? O fake. Bak abinin dediği detay çok önemli. Kalmayan.
Abi günde kaç ekmek satıyorsundur?
Ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Günde ortalama şu işletmeye 500'ün üzerinde insan geliyor.
Sen bir kişi bile kötü yorum yapsan 1490.
Yani işte sıkıntı orada. Şu grup mesela atıyorum yeni inanılmaz memnunlar. Çok da teşekkür ettiler. E şimdi buradan kalkıp gidecekler ve hiçbir şey yazmayacaklar.
Doğru. Bakış açısı.
Çok doğru yaklaşım yaptın yani. Böyle düşünmüyordum.
Kim memnun kalınca yorum yapıyor.
Korkusu insana neler dedirtiyor işte. Tavuğu denediniz mi siz?
Ben denedim. Ben tavuk döneri böyle sevmiyorum. Ben tavuk döneri normal ekmek arasında sossuz seviyorum. Eski stil. O yüzden çok bana hitap etmiyor. Bu porsiyon söylediğin zaman işte dediğim olay, sosu da yiyorlar geçiyorlar işte.
Oh.
Lezzetli mi?
Güzel mi?
Taş şey içinde.
Gırtlak kemiği olabilir. Lan şansa bak, sana denk.
Abi valla.
Harbiden ya, bu bizi dövdürtecek abi burada, ben korkuyorum.
Hayır işte.
Kemik.
Kemik olabilir. Ben <clears throat> bir kemik daha çıktı.
Allah'tan senin gözetiminde yiyoruz abi ya.
Olabilir. Bir çatal yedim, iki kemik çıktı. Abi dürüst olmamı ister misin?
Tabii.
Tavuğu beğendim. Kemikleri yoksa. Eti hiç beğenmedim.
Doğrudur.
Ben eti beğendim, tavuğu sossuz seviyorum.
İşte biraz sos olduğu için gidiyor en azından bu.
Ama sen bunu böyle mi istedin? Sos mu istedin?
Nasıl istedik?
Normal tavuk
Tavuk.
Tavuk
yemek istedik.
Porsiyon tavuk istedim.
porsiyon dedi o.
Şahin Usta, tavuktan bir 50 gram keser misin? İyi yerinden bir tabağa koy ver abi. Bir şuraya bakayım.
Ye bakayım.
Tavuk döner bu işte.
Nasıl?
Nereden geldin? Nereden geldin buraya?
Abi böyle çok güzel bak.
Tavuk daha güzel etten bence.
Bu tavuk İskender oluyor.
Ha. Kalk kalk.
Seri.
Zaten hani...
Senin diyoruz şu anda. Adamlar bizi vuracak.
Kankacığım. Nasıl vuracak? Kim kimi vuruyor oğlum? Biz boş adam mıyız lan? Ben bomboş, bomboş bir insanım. <laughs> Biz boş adamız.
Tamam.
Ne varsın abi?
670. Et var, tavuk var.
Ama buna servise eklememişler. Bir de servis olması lazım.
Var var.
Var mı?
Yok, servis yok. Biz yabancılara yerliye yazmıyoruz.
Ha, yabancıya servis ücreti var, yerliye yok. Tamam.
İsteyene bağlı. Almancıysan sana söyleriz. Almancı değilsen söylemeyiz.
Ha.
Kartla ödeyelim abi.
Peki mesela ben bir yılın 6 ayı Almanya'da yaşıyor, 6 ayı Türkiye'de yaşıyor olsam?
Zorunda değilsin. Hayır, ödemek zorunda değilsin.
Ha tamam, okey, süper.
Yani zorunlu değil yani.
Tamam. Kartla vereceğiz abi. Şu an bak hemen hesabı da gösterelim 2 saniye. Et porsiyon 320. Biz yerli olduğumuz için bize servis ücreti yazılmadı. Evet.
Kart mı abi?
Kart.
Bunu mu haber yapacağım?
Ha?
Bunu mu diyorum haber yapacağım?
Haber değil abi, biz geziyoruz böyle farklı restoranlar deneyimleyip paylaşıyoruz yani. Ufak bir kanalımız var. 15.000 abonemiz var. Bakalım büyüyeceğiz inşallah.
Kaç abonemiz var diyor Gökhan abi?
15.000.
Yok abi 10 milyon şey var.
Yok yok.
Var var.
Abi 10 milyon olsa duramam.
10 milyona özel yazıyor.
Yok abi yok. Yalan o.
CM 11 milyon o değil mi?
Tabii 11.3 milyon abone.
Ya sen de var ya bizi iyi.
11 mi? Abi ben 1 diye görüyordum, hep 11'miş ya. Hay Allah. Yanlış görmüşüz. <laughs> Vay be. Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Görüşürüz. Biz az önce ne yaşadık?
Şuraya geçelim. Yaşadığımız durum iğrenç, tamam mı? Sen misafirsin, husumet yaşamayalım diye işte narin davranmaya, alttan almaya çalışıyoruz ama kıl çıktı, kemik çıktı.
Hayır, kıl çıktığını... Bak şimdi kıl çıkabilir. Yani okey, adam düşmüş olabilir, bone takmıyor olabilir. Kıl çıkabilir. Ama sıkıntı ne biliyor musun? Tepki abi. Kıla verilen tepki. Abi kıl çıktı diyorum. Bakıyor içeriye. Bizde beyaz saçlı yok diyor. 4 kişi saydım lan beyaz saçlı sakallı. Herkesin saçı sakalı beyaz. Ay bir de ben yanımda mı getirdim kılı? Nasıl bir muamele ve adam yerken sürekli yanımızda durdu. Zaten söylemek istediğimiz hiçbir şeyi söyleyemedik. Bir rahat verilmedi bize. Bir de hani şey de demedi. Abi çok özür dilerim alayım hemen götüreyim falan. Hiç öyle bir şey de yaşanmadı.
Bir adım sonrası kavgaydı. Tamam, ben hissedebildim.
Öyle mi? Adam da gülüyordu falan.
Ben anladım. Bir adım sonrası kavgaydı. Belki sen anlayamadın ama
<laughs> Şimdi bir dakika, buranın puanı kaçtı? Burası 2.4'müş abi. Ben hayatta gelmem bir daha buraya.
ben bir daha asla yemek yemem burada.
1 puan veriyorum ben.
O da en küçük.
Sıfır var, sıfır var mı lan?
Yok. En küçük puan 1 olduğu için ona
Sıfır varsa sıfır. Sıfır veremiyoruz oğlum, bir veriyoruz. Bir. Bir verdik, ortalamamız da bir oldu. Şu an girip biri atıyorum abi.
Şimdi sıradaki restoranımızın yorumları nedir?
Abi burası bir kafe. Bir kafede kebap satılıyor bir kere, işin garibi, oradan başlayalım. 2,5 puan, 360 tane yorum almış. Abicim demiş ki <laughs> ay çok kötü. Şefin burnunu karıştırdığını ve yemek yapmaya devam ettiğini gördükten sonra kelimenin tam anlamıyla her yere kustum.
Ben gitmiyorum abi.
<laughs>
Tatsız yemekler, keko müzikler. Ben müzikleri merak ediyorum bu arada.
Bunları da sen okusana Yasir.
Devam edelim. Servis çok yavaş. Bir şey istiyorsunuz bir saat sonra geliyor. Eksik getiriyor. Fiyatları da çok pahalı. Sadece müzisyen güzeldi yazmış.
Ne oğlum, canlı müzik de mi var? Ne oluyor oğlum?
İyi, ne güzel canlı müzik varsa eyvallah.
Enes bir yıldız vermiş. Kumpirin rezalet olduğu yetmiyor. Bir de içinden kıl çıkıyor.
Bu mekana gidip de sakın paranızı çarçur etmeyin.
Oradan değil.
Fiyatlar uçuk. Kişi başı 500 lira, içeceklerle birlikte bir de tuvalet paralı. Ne?
Demek ki tuvalet dışarıda ve kafeden geldiğini söyleyince de 10 liraya tuvalet hizmeti var.
Tamam, çok iyi abi. Kumpir söylüyoruz. Bir tane kebap söylüyoruz.
Tuvalet fiyatları 10 lira oldu mu ya?
Bir tane kumpir söylüyoruz ve tuvalete gidiyoruz.
Tuvalet fiyatları 10 lira oldu mu ya?
Temizleyelim.
Ne söyleyeyim abi burada?
Abi bir tane pizza söyle, bir tane kumpir söyle.
Tamam yeterli.
Pizzayla kumpire çok yorum vardı.
Tamamdır.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Selamünaleyküm. 3 kişi olacağız da bir kumpir bir de pizza istediler.
Yasir abi oturdu bu arada. Sipariş de verdi.
Verdi mi?
Verdi verdi.
Tamam.
Ben bir su alayım abi soğuk.
Kocaman bir yer abi. Bak iki büyük lahmacun artı Coca-Cola 100 lira menü varmış. İyiymiş lan.
Oha, bedava lan.
Bedava gerçekten. Benim çocukluğumda ben lisedeyken bizde tavuk döner ayran kaç paraydı? 1 lira.
Oğlum ben 75 kuruş olduğu zamanı hatırlıyorum.
İşte.
Kaç doğumlusun Orkun?
96 benim. Sen 5'sin.
Ben 93'lüyüm.
Ha 3'sün sen.
Abi de bundan sonra. <laughs>
<laughs> Biraz servis uzun sürüyor bu arada gerçekten. Biri şey yazmış ya bir saatte geliyor diye.
Yani 20 dakikadır falan oturuyoruz. Daha Yasir amme gelmedi yani.
20-25 dakika oldu evet. Pizza söyledi. Gerçi pizzanın biraz daha uzun sürüyor olması normal.
Pizza mı söyle dedin sen ona?
Kumpirin. Pizza ve kumpir söyle dedim. Bir de lahmacun da ekleyelim gidince. Çünkü iki lahmacun kola 100 lira bedava.
Oğlum ucuz orta pahalı yemek memek pahalıya götür. Bu ne lan?
İşte bak kimse anlamıyor bunu. Bu serinin en zor olayı midemiz inanılmaz. Midemiz cümbüş oluyor yani.
Gerçekten mide fesadı geçiriyorum. Yukarıya yukarıya böyle aşağıdan vuruyor şu an yani.
Bir daha yiyeceğiz. Daha yiyeceğiz yani abi.
Yemek hala gelmedi bu arada.
Yok gelmedi. Yarım saat oldu bence.
Tamam. Tamam getir abi.
Ben Yasir abi arayıp bir soracağım abi.
Arasana ya. Çok mutsuzum muhtemelen şu an.
Bir şey söyleyeyim mi? O da şu anda beni arıyor desem. Vallahi o da beni arıyor.
Aa evet lan. Kalbimiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de tam seni arıyordum.
Siparişler çıkmak üzere getireyim mi dedi. Ben de getir dedim. Hadi gelin.
Tamam biz seni görüyoruz.
Görüyoruz biz seni tam tam ensendeyiz.
Ensene bak. Tam 6 yönüne bak.
Okey. Gördüm gördüm.
Orası 9 oğlum.
Orası 9.
6'ya bakacaksın.
Orası da 3.
3 orası ha.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gelin.
Merhabalar, afiyet olsun.
Arkadaşlar bunlar mıydı?
Evet.
Buyurun.
Bakıyorum bakıyorum nereden tanıyacağım dedim.
Buyurun efendim.
Ne alırsınız?
Su, soğuk su.
Ben soda rica edeyim bir tane.
Sade mi olsun?
Yasir biz az önce gördük. Burada şey yazmışlar. 2 lahmacun kola 100 lira.
Evet 100 TL.
Söyleyelim mi ya ondan?
Lahmacun bu arada az önce de bak dediğim gibi sana lahmacun yiyorlar bak.
Merak ettim. Lahmacun muymuş o? Ha lahmacunmuş evet. Müzikler keko, ona katılıyorum. Ama böyle bir güzel bir eğlenceli plaj havası veriyor yani.
Aynen aynen. Bir kalabalık. Evet evet.
Biz bir de şey alabilir miyiz? Şu 2 lahmacun kola menü. Teşekkürler.
Bu arada afiyet olsun.
Pizzayı gömelim abi.
Bir şey diyeceğim. Pizza güzel. Tam bir donmuş hazır pizzası ama güzel abi.
Süper fresh.
Yani üzmedi.
Kaç para olduğunu bilmiyorum bu arada. Ben direkt siz söylediniz diye sipariş verdim.
Ulan parasına bakmadan sipariş mi verdin?
Direkt söyledim abi.
Hocam bize bir menü verebilir misin ya? Bak hemen bir gözlük açısı yapayım sana abi.
İyi değil ya.
Biz ne pizza söyledik? Karışık mı ne?
Yani nimete kötü denmez ama.
Karışık karışık söyledim.
Kardeşim 150 lira dediğim pizza 400 lira.
Ama small'u kaç para?
400 lira small'u.
Small'u 400.
Oğlum niye?
Fiyat dengesizliği var.
Bak şimdi. Küçük 400, orta 750, büyük pizza 1500 lira.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. 1449 lira.
Bak şimdi kumpirlere bakalım. Neli kumpir bu?
Karışık.
Karışık mı?
Karışık söyle.
Abi o da 400 lira.
Evet, pahalıymış.
400 liraya kumpir mi olur lan? Ben de denemek istiyorum. Yok, kumpir çok kötü. Biraz da Rus salatasına bakayım. Kanka Rus salatası ayrı kötü, sosisi ayrı kötü, kumpirin patatesi ayrı kötü.
Sağ ol.
Sizde en çok lahmacun mu satılıyor?
Evet, bir de pizza çok.
Donmuş pizzalar içeride mi yapıyorlar?
Pizza ama hazır dondurulmuş pizza değil mi bu?
Evet, içeride.
Ha, el yapımıymış oğlum pizzalara.
Şu an usta hazırlıyor içeride. Gitsem göreceğim içeride hazırlıyor. Ben donmuş olduğuna yemin edebilirim.
Kanıtlayayım mı?
Kanıtlasana hadi. Hadi gel. Kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Malzeme ha, buradakileri malzemeleri mi koyuyorsunuz?
Burada var.
Fırın nerede?
Fırın da orada.
Var mı pizza şu an?
Var mı şu an fırında pizza?
Ya şu anda pizza yok ama sıcaklığına bak.
Hey. Yok biz şey dondurulmuşu direkt atıyorsunuz gibi düşündük. Çünkü mesela bak kumpirdeki sosisin tadı çok kötü. Pizzadaki kötü değil.
Aynı sosis.
Enteresan.
Çıkar bakayım bir tane.
İstediğini çıkar. Hepsi yapılmamış ama.
Evet değilmiş hazır. Pizzanız güzel. Söylenene göre daha işin garibi. Bununla buna aynı malzeme konuyor.
Normalde buranın mutfak şefi benim.
Valla. Niye bugün çalışmıyorsun?
Ben bu sene mutfağa girmiyorum.
Ha niye? Bir şey mi oldu?
Servisi eksik.
Ha, servis eksik.
Ha. Bence pizza kumpirden daha iyi.
Bence burada en çok lahmacun satılıyordu çünkü kampanya ürünü.
En çok lahmacun mu gidiyor sizde?
Ya şu anda en çok giden o.
Bakalım lahmacuna da bakalım. Kıyması okey, yerinde. Tabii ki fotoğraftaki gibi gelmedi. Pizza gelmedi.
Kötü geldi bana pizza. Sana iyi geldi mi?
Hadi ya. Bana şeyden dolayı iyi geldi. Kumpir o kadar kötü ki.
Bana içerisi çok temiz gelmedi. O dolabın altından çıkartma sonra şişe orada duruyor, bir şey orada duruyor. Şimdi bir şey demek istemedim ama bana orada temiz gelmedi yani.
Evet, evet.
Normalde pizza yapılan yerde ne olur biliyor musun? Tezgah olur kanka. O tezgahın üzerinde şöyle şöyle.
Burayı pizzacı gibi düşünme. Burası büfe. Tuvalet olmamasının sebebi de o.
Tuvalete gidecektik.
Tuvalet büyük ihtimal şu pazarın içerisindedir.
Kıyma değil bu. Yani aralarından bence lezzet olarak en yine yiyenebilir olan pizzaydı ama pizza 400 lira.
Pizza.
400 lira ne ya?
Pahalı. Çok pahalı hacı.
Ve küçük bu arada. Bayağı küçük.
Hazır mıyız? Gösteriyoruz kameraya. 3, 2, 1.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bir önceki yediğimiz yerle burası aynı mı ama? İkisine de bir veriyorsun. Bari 1,5 ver buraya.
Doğru.
Bak normalde Orkun.
Bir önceki daha kötüydü. Ama ben şu pizzaya 400 lira, benim elim gözüm ayağım ayrı oynuyor abi.
Ha bak sana şu.
Ya bir şey diyeceğim. Aynı malzemelerle ben bunu çok daha lezzetli yapabilirim. Niye böyle oluyor bu?
Aa, ben gösteriyorum bir dakika, yakın çekelim. Bir şey atmıyoruz çünkü olanı gösteriyoruz yani. Bak bunun kenarı kararmış. Ketçap değil o. Bak bunun da.
Ben bir tuvalete gidiyorum. Bakayım tuvalete giriliyor muymuş? Çok merak ediyorum. 10 lira isterlerse girmeyeceğim, geri döneceğim. Tuvalete dükkanın yanındaki pasajın alt katına yönlendirdiler. Gidiyoruz. 10 liraya tuvalet mi olur ya? Tutarım abi. Kolay gelsin. Geldim, ücretli mi yine? Hadi ya, ne kadar? 10 lira. Gerçekten kafede gelmeme rağmen 10 lira. Kafenin kendi tuvaleti yok. Buraya yönlendiriyor. Bence burayla kafenin bir anlaşma yapması lazımmış. Çok saçma. Abicim 930 lira gelmiş normalde. Şöyle. Bize personel indirimiyle arkadaş kendi indirimini yaptığı için 500'e geldi. Bereket versin. Abi kartla ödeyeceğiz biz. Selam. Eyvah. Selam. Selamlar. Selam. Ne yapıyorsunuz? Abi. Olaylı.
Abi Orkun abi.
Oh, Abdü. Ne yaşadık biz Abdü?
Kaçtım ya.
Bir de yanlış şubeye mi gelmişiz gele gele?
Ya Instagram'da şube burasıydı.
Öyle yazıyor. Evet, yanlış seyyar köftecime geldiğimiz için <laughs> konuştuk arkadaşla da.
Farklı şubeye gelmişiz.
Evet, otogar şubesine gitmemiz lazımmış.
Oğlum ne ara şubeleştiler la?
O oraya gitmiş. Aa, buraya franchise vermişler.
Adamlar hemen patır kütür franchise vermişler.
Onun şubesi değilmiş. Almışlar hakkını benim anladığım.
Ünlü oldu ya, patır kütür franchise vermeye başlamış.
Evet, diğer şube 30 dakika olduğu için biz de gitmeye üşendik. Evet, Yasin Abdi'ye de geldikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Davet ettiğin için teşekkür ederiz efendim.
Muhakkak lütfen şuralardan, altlardan, sağlardan, sollardan
Sen de hoş geldin Antalya'mıza. Teşekkür ederim. Antalya'mıza hoş geldiniz efendim.
Sağ olun efendim.
aboneler olalım. Evet, teşekkür ediyoruz. Haydi görüşürüz. See you'lar.